Tarabya'da villası, cafcaflı arabası, her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Evet, bugünkü inceleme konuğum uygun fiyatlı 27 inçlik oyun monitörü Lenovo Legion R27QE. Birazdan hem kutu açılışına hem de detaylı incelemesine tanık olacaksın. Bu monitör Türkiye'de çokça satılmış, fiyat performans listelerine girmiş ama ben bir incelemesini görmedim. O zaman monitörün kutu açılışıyla başlayalım. Merhabalar, ben Taha, BayTaha kanalındasın.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Evet, yeniden merhabalar. Lenovo Legion R27QE'nin kurulumunu tamamladım. Kurulumun ne kadar kolay olduğunu sen de gördün zaten. Olay sadece bir tane yıldız tornavidaya bakıyor. Şimdi bir monitör alıyorsan kurulumu yaptıktan sonra ilk iş ölü piksel testi ve glow testini de yapman gerekiyor. Ölü piksel testi diye Google'a yazman yeterli. Bunun için özel siteler var. Mantık çok basit. Tam ekrana renkler veriyor. Bu renklerde monitörün üstündeki piksellerden bir tanesini veya daha fazlasını farklı renkte görürsen ölü piksel var demektir. Bütün monitör markalarının ölü pikselde uyguladığı politika aynı. Herhangi bir zorluk Çıkartmadan iade veya değişim isteyebilirsin. Bu canavarda ölü piksel falan çıkmadığı için memnunum. Glow testinde ise siyah ekran yeterli. Parlaklığı maksimuma getirip nerelerde parlamalar var, bu rahatsız edici düzeyde mi, bunu anlamak gerekiyor. Ona parlama denmez de aslında ışık sızmaları diyebiliriz. Ben daha rahat anlaşılması için ortamdaki ışık sabitken kameranın ISO'sunu yükselttim. Yükselttikçe ışık sızmalarının nerelerde olduğu net bir şekilde anlaşıldı. Ama şunu söyleyebilirim ki bu monitörde rahatsız edici bir glow yok. Zaten senin gözün o ISO ile parlaklaştırdığın şekilde görmüyor. Glow testini de geçtikten sonra ghosting test yaptım. Bunu tabi herkesin yaptığı uçan daire meselesi var ya, onunla yaptım. Burada da rahatsız edici bir sorunla karşılaştığımı söyleyemem. Monitörde iade ve değişim gerektirecek herhangi bir husus olmadığına göre tasarım ve malzeme kalitesiyle incelemeye başlayabilirim. Bir kere zaten söylememe gerek yok. Bu oval ekranlardan değil, düz ekrana sahip. Oyun monitörü olarak geçmesine rağmen muhtemelen fiyatıyla alakalı olarak arka tarafında herhangi bir ışıklandırma kullanılmamış. Bazılarında var, görüyoruz ama benim için çok da önemli bir mesele değil aslında. Monitörün ayağı oldukça sağlam. İç tarafı yani iskeleti tamamen metal, dışında da plastik var. Tasarım ve malzeme kalitesi konusunda monitörün ayağına 10 üzerinden 8,5 civarı not verebilirim. Nereden kırdın diye soracak olursan yani muhtemelen daha iyisi vardır diye kırdım. Ayakta kablo geçirebileceğin ve mavi şekilde detaylandırılmış bir delik de var. Ben bunu bir avantaj olarak görüyorum. Oradaki kablo dağınıklığını bir nebze de olsa azaltıyor bence. Ayağın monitörü layığıyla taşıdığını ve son derece güven verdiğini söylemeliyim. Monitörde 100 mm'lik VESA ayak uyumu var. Zaten ayağı da monitöre bu şekilde monteliyorsun. Ayaktan monitöre geçtiğimizde burada olaylar birazcık değişiyor. Monitörde kullanılan plastiğin kalitesi bana pek bir güven vermedi. Biraz böyle malzemeden çalınmış hissiyatı var. Monitörün tasarımı ise ön tarafta zaten bir şey beklemiyoruz. Arka tarafındaysa fark yaratacak bir şey yok. Dümdüz monitör arkası. Bir yerinde Lenovo, bir yerinde Legion yazıyor. Bu kadar. Güç adaptörü monitörün içinde olan bir model. Bu yine kablo kargaşasını biraz engellese de uzun süreli kullanımlarda ısınma yapabilir. Ben şu ana kadar rahatsız edici bir ısınmaya denk gelmedim ama bu ileride olmayacağı anlamına gelmiyor. Monitörün çerçeve kalınlığı çok yüksek değil, ince bir çerçeve kullanılmış. Bu da çoklu monitör kullanımlarında büyük avantaj sağlıyor doğrusu. Teknik verilere baktığımda ekran kasa oranı da %89 olarak geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Tasarımla alakalı son olarak monitörün arka tarafındaki kontrol düğmelerinin pek de iyi görünmediğini söyleyebilirim. Hatta uzaktan baktığında bayağı dandik görünüyor da OCD ekranı açmak için onlara dokunduğunda yani malzeme kalitesi olarak çok da iyi diyemem ama basma hissiyatı olarak iyiydi. Takır tukur ses çıkarmıyor yani. OCD ekran demişken monitörün bütün görüntü ayarlarını bu tuşları kullanarak OCD ekran üzerinden yapıyorsun. Burada birçoğunuz için önemli bir dezavantaj var. OCD ekranda maalesef Türkçe yok. Fakat bilgisayarına Lenovo Display Control Center uygulamasını kurarsan bu aynı zamanda bir driver görevi de görüyor sanırım. Monitörün bütün ayarlarını o uygulama üzerinden de yapabiliyorsun. O uygulama ise tamamen Türkçe. Malzeme kalitesi, tasarım ve ön bakıştan sonra monitörün öne çıkan özellikleriyle devam ediyorum. Legion R27QE isminden de anlaşılacağı üzere 27 inçlik bir monitör ve IPS panele sahip. IPS panel burada önemli çünkü diğer panellerde teknoloji ne kadar ilerlese de renk canlılığı ve doygunluğu bakımından IPS'i yakalayamıyorlar bir türlü. Bu da özellikle renkleri doğru kullanman gereken bir işte kullanacaksan monitörü panel seçimini önemli bir noktaya getiriyor. Tabii ki genel olarak VA ve TN panellere göre bir miktar daha pahalı oluyor. Veririz parasını, en iyi nasıl gösteriyorsa öyle görürüz. Tabii böyle diyorsan OLED paneller de var. Onların fiyatını görünce fikrini değiştirebilirsin.
Monitör 2K çözünürlüğe sahip, yani 2560'a 1440 piksel. Tabii ki 27 inç bir monitör alacaksan minimum 2K çözünürlüğü seçmen gerekiyor. 27 inç Full HD çözünürlükte monitörler de var ama çok fazla piksellenme görürsün ve rahatsız olursun. Oyun oynayanlar için belirleyici bir özellik olan ekran yenileme hızına geldiğimizde Lenovo Legion R27QE'nin 180 Hz'lik ekran yenileme hızı var. Tabii teknoloji ilerliyor. Şu anda 500 Hz hatta 1000 Hz'lik monitörler konuşuluyor. 180 Hz burada biraz gerideymiş gibi görünse de e-sporla uğraşmıyorsan, yani profesyonel e-sporcu değilsen 180 Hz'in ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii bir de oyun oynarken aldığın FPS de önemli. FPS'in zaten 300'ü görmüyorsa 300 Hz'lik monitör almana gerek yok. Ben her gün akşamleyin Kick'te yayınımı açıyorum, oyunumu oynuyorum ve 180 Hz gayet yeterli geliyor bana. Oynayabiliyor muyum? O tartışılır. Ama zaten profesyonel olduğumu da iddia etmiyorum.
Ya da hata bekliyor.
Ben yaparım kanka hatayı, bekle şimdi.
<laughs> Solda merdiven.
O pit pit.
Vay hiç görmedim lan.
Ah, yapmasaydın iyiydi.
Ben yaparım şimdi hatayı.
Ali artık yürü amına koyayım.
<laughs> Lan görmedim, ne yapayım ya. Monitörün gecikme değeri olarak her yerde 0.5 ms yazıyor. Bak peşin peşin söylüyorum. Bir monitör alacaksın ve gecikme değerinde 0.5 ms veya 1 ms mi yazıyor sadece? Bu değer çok büyük ihtimalle MPRT değeridir. Ama senin için oyunlarda önemli olan değer GTG. Bir monitörde 0.5 ms MPRT varsa yaklaşık 3-4 ms civarında GTG olur. Ve GTG'si düşük olan modellerde 0.5 ms GTG diye vurgularlar. Yani vermek istedikleri gecikme değeri GTG ise orada GTG olduğunu belirtirler. MPRT ise MPRT olduğunu belirtmezler. Senin özellikle teknik detaylara girip incelemen gerekir. Burada 0.5 ms demiş de bu MPRT mi GTG mi? Bu modelde de her yerde 0.5 ms yazıyor ve bu MPRT. Teknik detaylarda GTG'sinin 4 ms olduğu yazıyor ama OSD'den farklı modlar seçebiliyorsun. Bu ayarlarla GTG değerini 1 ms'e kadar düşürebiliyormuşsun. Ben denemedim ki zaten GTG'yi ölçebilecek bir teknik altyapım da yok. Ama tekrar genel hatlarıyla bildiğim kadarıyla söylüyorum. 0.5 ms MPRT ve 4 ms GTG'si var. Monitörün arkasındaki portlara gelecek olursak iki tane HDMI 1.2, bir tane de DisplayPort 1.4 var. HDMI girişini kullanırsan monitörden tam verimi alamazsın. HDMI en fazla 144 Hz'lik bir ekran yenileme sağlar. Tam performansta kullanmak istiyorsan DisplayPort'u tercih etmelisin. Zaten monitörün kutusundan da DisplayPort kablosu çıkıyor. Bir tane de 3.5 mm jack var. Kulaklığını veya hoparlörünü buraya bağlayabiliyorsun. Benim önceki incelediğim MSI monitörde bir de Type-C portu vardı. Şu anda o monitörü aktif bir şekilde kullanıyorum. Özellikle onu deneyimledikten sonra bence artık bütün monitörlerde Type-C portu olmalı. R27QE'de Type-C portunun olmaması eksi yazar. Monitörde dahili hoparlör de yok. Bu birçok kişi için eksi yazabilir ama ben zaten kullanmıyorum. Monitörün dahili hoparlörü bile olsa ne kadar bir ses verebilir ki diye düşünüp bunun olmamasını eksi yazmayacağım. Monitörde HDR 400 sertifikası var. Düşük mavi ışık teknolojisine de sahip. Ekran parlaklığı konusunda beklentinden yüksek bir teknik verisi vardı. 450 nite kadar yükselebildiği yazıyor her yerde. Önceki incelediğim MSI monitörde bu değer 400 nite kadardı. Bunda 450 nit yazmasına rağmen iki monitörü yan yana koyup maksimum parlaklığa getirdiğimde çok da farklı olmayan bir parlaklık seviyesi gördüm doğrusu. Yani bir kere kesinlikle bu daha parlak diyemem.
Öbürü de daha parlak diyemem. Bana aşağı yukarı aynı gibi geldi. 1000 bölü 1 kontrast oranına sahip. Color Gamut'ta %99 sRGB ve %90 DCI-P3 değerlerini görüyoruz. Monitör ekranının renk derinliğinde 10 bit yazıyor. Fakat bu orijinal 10 bit değil. Biliyorsun ya da araştırırsan bilirsin. Bir 8 bit var, bir de 10 bit var. 8 bit ile 10 bit renk derinliği arasında çok büyük görüntü farkı var. Ama bir de bu ikisinin ortasında 8 bit artı FRC diye bir özellik var. Buna orijinal 10 bit diyemeyiz ama görüntü olarak 10 bite daha yakın olduğunu söyleyebilirim. Resmi web sitesinde 10 bit yazıyor ama 10 bit değil. 8 bit artı FRC teknolojisi kullanılmış. Anti-glare yani yansıma önleyici bir ekrana sahip. Bunu önceki monitör incelemesinde de söylemiştim. Aşağı bazı yorumlar geldi. O bir özellik değil arkadaşım, zaten öyle olması gerekiyor falan dediler. Hak veriyorum. Doğru, öyle olması gerekiyor. Mesela bu açıdayken şu sağ üst tarafta bir tane ışık var. O ışığın yansımasını monitörün üst tarafında görüyorsun. Işığı öyle bir dağıtıyor ki sanki hiç yansımıyormuş gibi oluyor. Ufaktan bu şekilde yansıyor. Ama anti-glare olmasaydı o ışığın aynısından bir tane de burada olurdu. Flicker free teknolojisi de var. Yani monitörü kamerayla çekerken böyle dalgalanmalar falan görmüyorsun. R27QE'de Night Vision teknolojisi yok. Hani bu aydınlık yerler aynı kalsın, sadece karanlık yerlerin parlaklığını artır diye bir özellik var ya. O MSI monitörde vardı ve bazı oyunlarda işimi kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Bunda öyle bir özellik olmamasına rağmen OCD ekranda görüntü ayarlamaları yaparken o özelliği sağlayabilecek birkaç tane ayar da gördüm. Night Vision bir tık daha iyiydi ama Night Vision da bence çok iyi değil. Ben herhalde her tarafı görebilecek bir hile istiyorum. Onu bu monitörler karşılamıyor diye mi böyle dedim acaba? Son olarak Legion R27QE tüm pivot hareketlerini destekliyor. Sağa sola çevirme, aşağı yukarı eğme ve kendi ekseni etrafında çevirerek dikey de kullanılabilme özelliklerinin tamamı var. Aşağı açıklamalar kısmına monitörün linkini de bırakıyorum. Dediğim gibi birçok fiyat performans listesinde bu monitörü de görebilirsin. Monitörde farklı pazar yerlerinde farklı fiyatlar görebilirsin. Benim aşağı bıraktığım linkten daha uygun fiyatlı bir pazar yeri bulursan gidip oradan al bence. Monitörü elimden geldiğince detaylı bir şekilde incelemeye çalıştım. Şayet faydalı bulduysan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Ben kaçar.